Tövbe estağfurullah.
Evimizin şey.
Hadi şampiyon olacağım ben.
Yolun biraz uzun abi ama olan.
Ne oluruz oğlum, bir haftada ne var?
24 saat kasacağım.
Şampiyon şampiyon dediğin
3'te artık
Düğün adam.
nedir ki gülüm?
bulmaz ki, 12'den sonra maç falan bulmaz. Olamazsın öyle kimse. Lan falan yok mu lan? Hayret anasını satayım.
Kemal'e yazdım da hesabı yok, yoksa gelirim dedi.
Turnuva murnuva diyorlardı.
Hesap varsa.
Ne oldu acaba?
Bomba bölgelerini koru.
Aha. <laughs>
Hadi canım. Selamünaleyküm.
Hani nereden konuşuluyor?
Hadi canım derken oyun.
Aleykümselam. En sevdiğim klan.
Adam dedi ki safran başlatayım, adama denk geldi. Klana benziyor bunlar, iyi olur ha.
Pit.
Ah, İnşallah hadi bakalım.
Uzun 2.
Geldi. Yakın sağ duvar.
Öldü bir.
Üst tünel var.
Oha.
Trak arkası.
Traktör arkası. Geldi geldi.
Geri mi döndü bu ya?
Yine vardır onun, dikkat et.
Hmm.
Bir de dönmüştür o S'de.
Pek vermiyorsa döndü. Ya şu nasıl açılıyor? Bak hangi tuşla açıyorum onu ben sürekli?
Gladio kazandı.
Silah değiştirme tuşu hangisi? B mi?
G. G.
G. Ona nasıl basıyor olabilirim ki?
Bomba bölgelerini koru.
Silah değiştirme derken?
Hayır, B'ymiş.
Yerden mi alma?
B, B. B'ymiş. Elim B'ye nasıl değiyor benim?
He, B.
Ben yakın gidiyorum uzun.
Space'e basarken.
Bizim adam B'ye gidiyor.
Bir, uzun bir.
Yemedi onu.
Canım 20 kaldı. Tam salın uzunu bana.
Mok. Ops.
Nice.
Sniper bu ya.
Bunlar çok eski oyuncu bu arada. TC.
Güzel maç olurmuş ya.
Bu da B'de olabilir belki. 3 vurduk galiba B'de. Tünel olabilir.
Kafa mı gördüm? Yanlış mı? Yanlış da görmüş olabilirim.
Evet, kafa kafa. Şurada.
Nerede nerede?
Hele.
Kendi base'iymiş.
Zula kazandı.
Emin olamadım ya.
Eğer orijinalse bunlar eski player.
Ben uzun uzun
Bomba bölgelerini
Player.
Raşit gelsene.
koru.
Birlikte oynayalım.
Tamam.
Sen önden çık, ben bombanı atıyorum direkt. Dönsene.
Bizim adam öldü.
Ben döndüm. Ben dön.
Ben bir de dönüyorum.
Tamam sen mi dön? Tamam ben de kısa döndüm.
Döndüm döndüm. Kısa başı var bir tane.
Bu arada adamlar flash'lı oynuyor. Biri flash attı B'ye, inanamadım.
Uzun 4.
Valla.
4 mü?
Bir tane vurabildim ya. Flash yedim.
L'den uzuna bak, ben kısayı alayım.
Tam 4 kişi kaldı zaten. Al sen kısa. Ben de geldim alttan.
Trak arkası var bir tane.
Helal. Bir tane daha var.
Güzel.
Bırak öldü mü?
Traktör yok gibi.
Yok.
Pit.
Pit, pit, pit.
Traktör.
Gösterme gösterme. Ben arkayı alayım, sen oraya bak yine. Burada. Öldü.
Tamam. Pit kaldı.
Sniper uzun kaldı.
Arkaya.
Yakın geldi galiba. Trak arkası.
Evet, traktör arkası.
Trak arkası var abi.
<laughs> O ne lan?
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
<laughs>
Neler gelmiş neler. Dursana.
Bizim spreyimizi niye yapmıyorlar kanalın spreyini?
B gitme. B'ye git. B gitme kanka, o kadar uğur gidemem.
Burada. Ses veriyor burada. Acaba L'den mi? Yok. Abo.
Gitmiyor mermi, ne ediyor?
Zula kazandı.
CS olsa ölmüştü. Tekte.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Raşit gelmeden Raşit.
Geldim ama.
Bunlar uzun, eğer bizi biliyorsa uzun denemezler bence. Tam burada benim.
Diğer tarafta da full uzun tutarlar zaten.
Aynen.
Alt tünel var bir tane. Alt tünel bir tane daha var.
Ben uzunu yakın alayım da.
Flashları çok komik.
Tünelde bunlar ya. Açıl açıl uzundan.
Kalabalık.
Ben B'ye gidiyorum ya.
Vuramadım. Girdiler.
Güzel lan sana. Tünel geleyim.
Adam dışarı.
Mavide biri. Solunda direkt Raşit abi çıkınca.
Tamam.
Bekle beni istiyorsan daha kurma.
Bekliyorum.
Bu diğeri yok mu?
Biri
Kuruyor.
Yok mu burada?
side'da, biri
Biri kuruyor site'da, ikisi de burada abi bence.
Çıktı.
piklede vurdu. Kapı site.
Biri site'da kuruyor.
Biri sağında bence.
Sağına bak abi.
Evet.
Dışarı çıktı sandım ya.
Gladio kazandı.
Demedi ki.
Atayım bombayı. Temiz. Aa, ses gelmiyorsa direkt bence midi B 2 değil. Benim midi.
B'yi zaten ilk başta gidiyorum ama adamlar direkt rushlamıyor maalesef.
Bir tünel bir tane var.
Kısaya iki bomba attılar ama.
Aynısını ona geri atıyorum şimdi.
Bir de sumo onlar mı?
Uzun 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 uzun.
Bir var.
Uzun. Geldi.
Pite atladı ya, yetişemedim.
Uzuna destek. Uzun oynayacaklar. Adama da info verin lan.
İki uzun şu an.
Ben de niye sesler kapalı ya hep. Hepsi P basıyorum.
İki uzun. He.
P basıyorum, bütün hepsi gidiyor.
Şeydeyim ha, L'deyim.
Neyse.
Solda görünmüyor ama geliyor ses.
Kısadaki ölü de.
Güzel vuruş. Temiz kısayı.
Uzun yakın.
Uzun.
Zula kazandı.
Sen gelmeyeceksin mi Raşit? Sen gelmeyeceksen ben uzun gitmeyeyim.
Beraber olsun ya bence.
Uzun baskısı yapalım. İyi, iyi oluyor çünkü ya.
PP'yi aldım. Şimdi dipten tarayak. Pırr.
Tır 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 tır.
Kısa başı bombaya oturdu.
Geldi, hızlı geldi kısa ya.
Canım
İki kısa var.
Bir daha, bir daha.
İki kısa var.
Benim canım
İki kısa var. Site'a girdi kısadakiler.
Şaka.
Evet, site'dalar.
Evet.
Öldü. Bir tane daha var galiba.
Site'da var.
Birine güvenemedim, diğeri.
Site'da.
A site biri.
Site'da.
Diğeri.
Desenli miydi yenge vurduğun yeşil?
Şey vurdu bizim çocuk. Bizdeki.
Bomba kuruldu.
Adama info verdiniz mi?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Biliyordur herhalde. Bomba kuruldu.
A'yı biliyor da.
A'dakini biliyor, site'dekini. Diğerinin infosu zaten yok bizde de.
Kısa falan belli ki.
Pikledi.
Açıldı orada sarıdan.
Smoke vardı ya önünde.
Gladio kazandı.
Diğeri City arkalamış.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun AWP alıyorum. Uzun AWP alayım bu elde öyle deneyek.
Geriden tutalım. Normalde. Bombaya çok gidiyor da canımız. Emre ilk smoke at istiyorsan sen, ben ikinciye atayım.
O iki uzun var. Üç uzun var.
Ben bu adamı duymuyorum bu arada ya.
İki uzun daha.
Hangi adam?
Konuşmuyor ki.
Şu an konuşmuyor. Bu maç konuşmadı.
Ben uzuna döneyim.
Çok smoke var.
Atladım ben L'ye.
Tünel 2.
Tünel 2 diyor.
Döndü herhalde bu, döndü herhalde.
Tüh ya.
Ben midini alayım yenge.
Tünel 2.
Kısayı saldım.
Sağ sağ. Bitti ama.
Geçti be.
Geçti.
Kırık vuruyor ama benim de. Çocuklar.
Bir can kaldı biri.
Lan oğlum.
Şu zenci kız var ya, o bir can.
Adam yanınızdan beni vurdu tam midde.
Bomba kuruldu.
Haberiniz olsun da.
Aşkım dönmüştüm ay.
A kurdu A.
Hop.
Bitti. City.
City.
Gladio kazandı.
Kapıdan pikledi, ben kapıya
Yok lan.
Şu bir tane bomba var.
vuruyorum ya.
İsmini unuttum da böyle ekranı sağ üstte bembeyaz yapıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle.
Flash'ı diye herhalde. Oğlum ya.
B'ye mi?
Flash atıyor, beyaz yapıyor diyor ekranı diyor. Ben attım, sen atma. Var mı daha başka? Helal.
Aynen.
Ben kısadan oynayayım olmadı ya. Yedi mi Emre?
Yok.
Tabii ki mid. Biri mid alsın da biz B'de uğraşırken.
Aşkım var mı diye sordum.
Info gelmedi ki.
Konuşmuyorsun ki.
Raşit. Adamla tek oynuyorum şeyde.
<laughs> Gördün mü onu?
Tünel mi? Ben geldim tünelde.
Zula kazandı.
Ben ilk sumo attım. Yerse söyle.
Yemedi. Geldi kısa ama galiba. Geldi geldi.
Attım ben bombayı. Yedim.
Uzun yok.
Körüm.
Yedim bombayı ben.
Bombamı yedi. İki uzun.
Ben aldım. Kısayı aldım ben. Sen Ozan'a destekli oyna. Kısa bir tane daha var.
Uzuna bayağı vurdum.
Xbox var. Oha lan nasıl yiyorum ben?
Balkona kaçtı Emre.
Bak.
Balkon balkon can.
Kısa bir tane
Öldü
Bilmiyorum da.
kısa.
kanki o.
Bir kısa bir uzun kaldı o zaman.
Uzundaydı. Kaçtı mı?
Can az onun ya muhtemelen.
Kaldı.
Evet.
Canım 8. Nerede pit?
Hayır hayır, senin uzunda. Double door tarafı.
Geri mi döndü?
Zula kazandı.
Devre.
Uzun yakın attı beni ya.
Kısa çıkacağım.
Gireyim böyle.
Hem gidin siz,
Zyra biz kısa girelim gel.
Ben bomba atıyorum.
Bende biri daha geldi ama bilmiyorum.
Zyra altıya da kısa gel, tamam. İkiniz kısa gelin o zaman Veli abi.
Bütün smoke'unu attı.
Veli smoke'um bitmiş.
Tamam, ben attım L'yi.
7 7.
O kadar smoke kullanıyorum ki.
Abi. Kısa. Kısa var kısa. Adama veremiyorum bu.
Spike yemedi.
Neydi bu çocuk? Kısa gir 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 gir.
İki var.
Abi lan ne yapıyor?
Site falan ölü mü?
Helal.
Ölü.
Girin girin.
Bomba kuruyorum.
Girebiliriz.
D'yi alsın biri. Mid.
L'yi unutmayın.
Kısayı aldım.
Bomba kuruldu.
Yani Sumo Rabia'nın yerine başka biri alsın. Sumo yokmuş onda.
Unutmayın aynen uzak su şeye. L'ye smoke.
Attım L'yi.
Mid sağdan geliyor.
Satma bence ya. Lan Emre. Niye hep sürekli gösteriyorsun Emre?
Uzun ama nereye gitti?
Adam yalan attı ya.
CS mi
Zyra kısa kısa.
Kısa gelmiş.
sandın kendini?
Kısa. Bir can bir can.
Ulan canı bir ya.
Ben adamdan kaçıyorum.
Demek ki sen alttan gelecek sandım.
Zula kazandı.
Yok yok.
Uzunda mı? Yok bilmiyorum.
Kim siz gelin. Kısa gelin.
Ben kısadan gidiyorum.
Giriyorum seri ben.
Tamam uzağa ben atacağım.
Tamam.
Tamam aşkım.
Ya oğlum bomba hangisi bende
Ben yedi
Oha balkonda ya adam.
karıştı şu an. Geri dön geri dön geri dön geri dön.
Ne çabuk.
Mid sol.
Çok uzaktım ya.
Double yok bende ya. Double.
Bir sol var.
B çeviririz olmalı, acele etmeyelim.
B oynayın bence.
Döndüm tünel. Hep A hep A nereye kadar?
B çevireceğiz. B çevireceğiz. Dur.
Bende ikili bomba yok, bilginiz olsun. O yüzden ileri atamıyorum rush şeyini, bombasını. Solda yoktur inşallah. Fıçı da. Fıçı fıçı.
Gel be. Bir tane AWP var burada.
Zamanınız varsa. Sen geçme Emre.
Büyük altı olabilir.
Emre geç. Adam iyi oynadı.
Güzel.
Helal.
Helal size.
Bomba kuruldu.
Yeşile geçeceğim. Öldü dur.
7 adamdan birkaç hit.
Biri tünel bir ses mi verdi?
Birinin canı az.
İkisi de orada.
İkisi de burada galiba ya.
İkisi de aynen burada.
Helal.
Zula kazandı.
Vay be, eski günlerdeki gibi.
Evet.
Bombayı kur ve patlat.
İkili bomba almayı unutmuşum ya. Gerçi yelek de yok.
Uzun koşuyorum ben.
Ben mi şimdi kısa geleceğim?
Uzun koşuyorum ben.
Mid bakıyor. Uzun, pardon. Uzun ikili bomba olan varsa girsin uzun ya. Ben smoke mid'e
Uzun
Açtı bir onu.
attım çocuklara.
Bende smoke da
Bir
canım bir
yok.
şey diyeyim mi?
kaldı.
Allah ben de smoke mid'e attım. L'ye bir bomba oynayacağım ben direkt.
Smoke atamadım söyleyeyim de.
Site yedi, site yedi. Bombayı yedi site.
Neyse bir şey olmaz. L'den attı.
Abi oyna oyna.
Öldü.
Hızlı oynayın çocuklar. Durmayın.
Buradayım ya. Girdim.
Mid kapı.
Mid'de bile.
Biri short herhalde.
Canım bir ya.
Bomba kuruldu.
4 canın var.
Ben görevini yaptım.
Biliyorum.
Bitti.
Benim de aynı.
Senin diyorum zaten.
<laughs> Emre Zula girince ayrı bir kafada oluyor çocuk.
<laughs>
Uzun uzun diğeri uzun. Öldü uzundaki.
Hadi be helal sana.
Zula kazandı.
Oyuncu
İyi miyim?
Ribi Baba.
süpersin. Mikosun.
Ben kısadan geliyorum şu an.
Bombayı kur ve patlat.
Giriyor mu uzun?
Gel. Aynen. Raşit'le gelin siz. İkili bombam yok ama ya. Geliyorum ben.
Uzun kalabalık.
Lan oğlum.
İki uzun daha var.
Mermi değdiremiyorum ki kasmadan. O nasıl?
Raşit abi neredesin?
Geliyor B gel.
B mi? Tamam.
Kısa girdiydi gibi ama. Uzun iki tane en az iki uzun birlikte oynayın.
İkisi uzunda.
Ya ikili bombadan oynanmıyor ya.
Bu alt tünel, alt tünel öldü.
Tamam B'ye boş koş koş
Gel.
Tamam.
koş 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 koş.
Bu oyunda silah eline almak çok hızlı oluyor.
Ben kurayım da
Çok
Sonradan çok güzel değil
canım bir.
Tamam.
mi? Hemen alabiliyor.
ama adama aim koyamadım lan.
Sen geçme.
O kadar kastı ki uzundaki bombalardan. Şu CS'den daha az şey vermesi çok saçma değil mi? Vay arkadaş.
Bomba kuruldu.
Video da açık ya sende.
Tünele bak abi.
Buradaydı ya. Tamam bakayım.
Burada mıydı?
Tünel.
Öldü öldü.
Zula kazandı.
Bizim basma tarafı.
Bombayı kur ve patlat.
Bu arada MPT ya.
Ben silahı çekebilsem. <laughs> Vuruyorum da.
Silah çekebilsem mi?
Kasıyor ya uzun.
7 uzun ha.
Öldü uzun.
Yakın attım.
Ay benim smoke'um yok.
Aa.
Tamam atacağım ileri.
Ben unuttum yine. Yakın attım mı?
Attın mı?
City'ye geçti biri A'dan.
Oynayın. Smoke yemedi.
Burada yok.
Ölü.
Le le le.
Le.
Vuramadım.
L ölü. L ölü.
Smoke'a bakalım. <laughs> Kuruyorum.
Vursana şu.
Uzun sniper.
Bak smoke'tan uzun. Abi bu smoke'tan nasıl görüyor millet ya?
Geldi sanki Raşi. Traktöre kadar geldi galiba.
Mid'de diğeri. Trak arkası mid.
Bomba kuruldu.
Geldi. Trak arkası mid.
Sen infoları duydun mu Raci?
Duydum.
Duydu da ne etsin?
City geldi. Diğeri de bu.
Oğlum smoke'tan nasıl vuruyorlar la rastgele?
Bomba imha
Allah Allah.
3 kişiydik.
edildi. Gladio kazandı.
Değdi daha birimize.
He, rastgele şansa. O da tabii ki her zaman gibi bana denk geldi.
Bombayı kur ve patlat.
Aşkım biz de vuruyorduk önceden.
Kısa geliyorum ben.
Tarıyorduk tarıyorduk vuruyorduk.
Ha, hep bana denk geliyor ya. Bugün siz kırıktasınız. İki kişi mide rastgele sıkıyor, ben ölüyorum.
Bunu yemedi. B düşürdü ha. Dönsek mi? Neyse. Flash smoke atamıyorum.
Ya kör. Körüm göz. Ben ileri atıyorum.
Kısa yedi bombayı.
Bitirek hadi ya. 9-5. Nereden tarıyor? Site mı?
Kısa canı bir ya.
Oynuyorum. L oynayacağım direkt.
Kısa ölü.
Öldü traktör.
İki ölü.
L temiz oynuyor.
Kısa kısa las kısa. Helal.
Kanka bayağı iyisin.
Zula kazandı.
Bitti helal. Mük.
Helal eline sağlık.
Maçı kazandın.
İyiydi, güzeldi. Ama iyi maçtı. Bunlar eski oyuncu herhalde. Ellerine sağlık. Güzel maçtı.
Biz gibidirler.
Dur, levellerden anlarız.